İstanbul'da on altı aylıkken S M A tanısı konulan Ece Boyacıoğlu şimdi iki buçuk yaşında.
Küçük Ece bir çeşit kas hastalığı olan S M A yüzünden yürüyemiyor ve her gün fizik tedavi görüyor.
Ece Boyacıoğlu'na ve diğer S M A hastalarına umut olabilecek ilaç A B D'de iki bin on altı Aralık sonunda onaylandı ve satışa çıktı.
Bir kutusu yüz kırk bin iki yüz altmış beş dolar olan ilacı almak için
Ece Boyacıoğlu'nun ailesi valilik onayı ile bir kampanya başlattı.
Ece maalesef her gün biraz daha kötüye gidiyor.
Kaslarda oluşan erime geriye dönüşsüz oluyor. Yani ilacı almak için geç kalınırsa maalesef işe yaramayacak.
Ece'ye umut ol.
Ece'ye umut ol.
Ece'ye umut ol.
Ece'ye umut ol.
Ece'ye umut ol.